Bu dünya hayatından bedbaht bir şekilde, hüzün dolu bir şekilde ahirete göç etmiş olan bir hanımefendinin şahidesini sizlere okuyacağım. Hüvel Baki, Beşiktaş Naibi Nuri Efendi Baldızı Hanım, cihanı terk edip gitti Habibe Pembe ki meyva. Veda alem etti 3 gün içinde bu merhume. Etıbba oldular aciz, ilaç kâr etmedi eyvah. Ecel geldikte ni müsaat aman vermez gider birden. Bu ki çare bulunmaz hiç gelenler gitmede eyvah. Mürüvvet göremedi asla cihandan genç iken gitti. Ne zevçten gördüler rahat, ne evlat gördüler eyvah. Yaratmış hak anı bi bahtı cihanda bulmadı rahat. Hüda cennette versin rahatı rıdvan ile eyvah. İde mağfure hak merhumeye af ile zembin. Anın kabrini pür nur eylesin hur ile eyvah. Yazılsa mermere nuri seza tarihi demiştir ah. Bugün pembe hanım göçtü cihandan bi murad eyvah. Sene 1266 fi 23 Recep sene 1266.